Arkadaşlar, Urfa'da ekranlarınızda gördüğünüz Abdülbaki Dakak 12 yaşındaydı. Bütün tek resmi bu herhalde sosyal medyada, çünkü bu resmi var. Ben çok üzüldüm bu olaya. Çünkü Şanlıurfa'da kaçak medrese var. Menzile bağlı olduğu belirtiliyor ve bu medreseye zorla gönderiliyor. Birkaç kez kaçıyor ama yine bir şekilde ailesi tarafından, babası tarafından zannediyorum, zorla gönderiliyor falan. Şimdi bakalım son durum ne? Gazeteci arkadaşım var, Mehmet Yetim. Urfa'dan konuyu takip ediyor. Son durum nedir? Ne oluyor? Ailesinden bir açıklama var mı? Hoş geldiniz ve sizi dinleyelim. Çünkü sizde yankı var. Ben çok konuşmayayım.
Bahar Hanım, öncelikle merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum. 12 yaşındaki <clears throat> Abdülbaki Dakak maalesef kendisini medresenin hemen yanında bulunan 10 metre, 20 metre ilerisinde bulunan köhne bir yerde, bir ahırda maalesef kendisini asarak intihar etti. Tabii ki bu haberde geçen klasik kelimeler ve cümleler. Tabii ki ben burada 12 yaşındaki bir çocuğun kesinlikle kendisini asamayacağını, intihar edemeyeceğini düşünen insanlardan biriyim. Bu yüzden irdeledim, araştırdım ve sonuçlarını da sosyal medya üzerinde yazdım ve 2 gündür, 3 gündür bu konuyu da işliyoruz. Bu konunun da takipçisi oluyoruz ve bu konuyu da halen de takip ediyoruz. Dediğimiz gibi 12 yaşındaki bir çocuk kesinlikle kendisini asamaz, intihar edemez. Bu konuyla ilgili düşüncelerimiz bu yönde.
Ailesinden bir açıklama var mı? Rapor var mı? Otopsi raporu var mı? Zannediyorum o tarikat kapatılmış galiba.
Evet, bugün itibariyle Abdülbaki Dakak ve 25 tane öğrencinin bulunmuş olduğu medresenin kapısına kilit vuruldu, kapatıldı. Orada bulunan İmam AT adındaki imam önce gözaltına alındı, ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı, açığa alındı. O şekilde görevinden açığa alındı, görevinden uzaklaştırıldı soruşturma. Şanlıurfa Valiliğin yürütmüş olduğu adli ve idari soruşturma kapsamında görevinden uzaklaştırıldı. Son durum bu. Ailesi ise bu durumu tamamen kabullenmiş durumda. Tamamen kaderci bir yapıya sahip olan aile bu durumu oğlumuz 12 yaşındaki Abdülbaki Allah'tan geldi, Allah'a gitti inancıyla bu şekilde ifade ediyor. Çünkü aile de Menzil tarikatına bağlı olduğu için biliyorsunuz Menzil tarikatının şeyhi, Gavs'ı, yani bir numarası Şeyh Abdülbaki Hazretleri ve zaten aile de bu isimden esinlenerek oğullarının ismini Abdülbaki olarak koymuştur.
Var mı son ekleyeceğiniz bir şey?
Şöyle söyleyeyim, 12 yaşındaki Abdülbaki aynı zamanda Şanlıurfa ile Eyyubiye ilçesine bağlı Beşat köyünde bulunan medresede eğitim görüyordu. Öğrencilerle birlikte 20-25'e yakın öğrenciyle birlikte yatılı olarak bir şekilde eğitim görüyordu. Fakat Abdülbaki'nin ailesi Şanlıurfa'da, yani Eyyubiye'de bulunan eğitim görmüş olduğu medreseden tam 140 kilometre ötede uzaklıkta bulunan Ceylanpınar ilçesindeydi. Orada ikamet ediyorlardı. Aile Abdülbaki'nin orada medresede kalmasını istiyordu ama maalesef Abdülbaki orada kalmak istemiyordu. Hatta 2-3 defa buradan kaçma talebinde bulunmuştu, kaçma girişimlerinde bulunmuştu. Abdülbaki tekrar ailesi tarafından, akrabaları tarafından bu medreseye, hocaya teslim edilmişti. Burada yatılı olarak bu şekilde kalıyordu. Abdülbaki burada kalmak istemediğini defalarca iletmesine rağmen maalesef kabul edilmedi. Tekrardan medreseye getirildiler, oraya bıraktılar. 12 Haziran günü sabah medreseden çıktıktan sonra ertesi gün aradan 24 saat geçtikten sonra kayıp ilanı veriliyor ve 40 saat sonra medresenin avlusunda bulunan o ahır diye ifade etmiş olduğumuz yerde arama yapılmazken 2 kilometre, 3 kilometre öte taraftan sulama kanallarının yanında başka başka yerlerde AFAD tarafından, jandarma tarafından araması yapılan 12 yaşındaki Abdülbaki maalesef o ahırda kendisini asmış bir şekilde boynuna elektrik kablosu asmış bir şekilde tavana mertek diye tabir etmiş olduğumuz direklerin arasında bulunan bir çangalla orada kendini asmış bir şekilde vaziyette bulunuyor. Burada şunu söylemek istiyoruz. 12 yaşındaki bir çocuk orada nasıl o duruma geldi, intihar ettiği iddia edilen Abdülbaki nasıl intihar etti? O ipi nereden buldu? O kabloyu nereden buldu? Kendisine bir kişi burada yardım mı etti? Yoksa intihar etmedi de başka bir yerde öldürüldü de oraya mı getirildi? Tabii ki bunları hepsini şu anda devam eden ve sonucu hala açıklanmayan otopsi raporunda bunlar ortaya çıkacaktır. Otopsi raporunda sorduk. 10-15 gün içerisinde çıkacağını ifade ettiler. En son almış olduğumuz bilgiler bu yönde.
Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Biz bu konuyu, yani ben bu konuyu takip etmeye devam edeceğim bir yönüyle. Yine görüşmek üzere, sizden bilgi almaya da devam edeceğim. Çok sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar. Şimdi arkadaşlar hakikaten çok önemli bir konu. Şimdi bir Anadolu'da, Doğu'da, bir belli yerlerde öyle söyleyeyim tarikat gerçeği var. Evet, yasal değil baktığınızda, hukuki değil konumları. Bazılarının hukuki olmamasını bırakın, bir de böyle kaçak yapılar içerisinde yer alıyor. İşte ne bileyim, bunların dışarıdan hocaları oluyor. Bu hocaya işte muhtar destek oluyor, fonlar veriyor falan. Böyle hani paralarının nereden gittiği de belli olmayan böyle bir yapılanma var. Fakat Burada şöyle bir şey var. Devlet tamam hani bir anda böyle işte kapatalım, şunu yapalım diyerek bir anda böyle sert bıçak darbesi gibi belki böyle bir şey yapamaz ama en azından yani kaçak olmaların önüne geçebilir, denetleyebilir. Ya şunu getirebilir. Yani bir çocuğun zorla gitmek istemiyorsa, 3 kere buradan kaçıyorsa ya hiç mi sahip çıkan olmuyor Urfa'da buna? Yani evladım sen niye gitmek istemiyorsun? Hayırdır diye. Ne istiyorsun? Hiç mi sahip çıkan olmuyor? Yani buna bir şekilde işte Aile Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın ciddiyetle müdahil olması gereken bir dava bana sorarsanız toplum nezdinde. Çünkü daha önce de bunun benzeri başka şeyler gördük ve görmeye de devam etmek istemiyoruz. O yüzden 12 yaşındaki Abdülbaki, yani her şeyi bir yana bırakın, 12 yaşındaki bir çocuğun hani kendini bir de asarak öldürmesi meselesi çok büyük ve çok şok edici bir mesele. Bunun için söylüyorum. Bu konunun yani takipçisi olmaya devam edeceğiz bir şekilde bilgiler geldikçe.